İYİ Parti Şanlıurfa İl Başkanı Mehmet Fedai Çakmaklı, Urfanatik Gazetesi imtiyaz sahibi ve Şanlıurfa Çalışan Gazeteciler Cemiyet Başkanı Tahir Gülebak'ı ziyaret etti. Çakmaklı, Sayın Cumhurbaşkanımız müjdeler veriyor, ertesi gün markete gittiğimizde hiçbir indirim görmüyoruz dedi.
Tabii e, Sayın Genel Başkanımızın e, önderliğinde e, İYİ Parti'nin almış olduğu kararların tamamına saygı duyuyoruz. Ülkemiz için, partimiz için hayırlı uğurlu olsun. Öncelikle şunu belirteyim. E, Sayın Genel Başkanımızın tasarrufunda olan bu karar e, bütün teşkilatlarımız e, tarafından da kabul görüldü. E, ülkemize faydalı olacağını da düşünüyoruz. E, ülkemize hayırlı uğurlu olsun.
İYİ Parti Şanlıurfa İl Başkanı Mehmet Fedai Çakmaklı, Şanlıurfa Çalışan Gazeteciler Cemiyeti ve Urfanatik Gazetesi'ni ziyaret etti.
İl il, ilçe ilçe, kasaba kasaba esnaf ziyaretlerini gerçekleştirdiğini biliyoruz. Biz de Şanlıurfa'da bölgemizde ilçelerimizi ziyaret ediyoruz, kırsal mahallelerimizi ziyaret ediyoruz. Ee, esnaflarımıza hayırlı işler dilemek ve onların sorununu yerinde dinlemek için onları ziyaret ediyoruz.
Gülebak'ın makamında gerçekleşen buluşmada iki taraf arasında fikir alışverişi yapıldı.
Biliyorsunuz son altı ay içerisinde ciddi anlamda yükselişte olduğunu bütün kamuoyu buna şahit oldu. Şanlıurfa'da da partimize katılımlar oldu. Daha da devamı gelecek. Biz Şanlıurfa'nın ve bölgemizin sorunlarını dile getirmek.
Yapılan ziyarette Urfanatik Web T V sunucusu İsmail Bayram da hazır bulundu.
Ya tabii e, Sayın Genel Başkanımızın e, ifade ettiği gibi e, ekonominin e, patronu güvendir. Güven ise adalet ile e, tesis edilir. E, Sayın Cumhurbaşkanımız e, işte müjdeler veriyor. K D V'de indirimler yapıldığını.
Dernek binasında gerçekleştirilen ziyarette Şanlıurfa'daki sorunlar, yapılan projeler ve yapılacak projeler hakkında istişarelerde bulundular.
Demek o ki yani Türkiye'de artık e, insanlar e, ekonomi anlamda, adalet anlamında e, mevcut iktidara inanmıyor.
Urfanatik'e açıklama yapan İYİ Parti Şanlıurfa